Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle açıklama yapacağım. Bugüne kadar yaptığımız bütün videolar kurgudur ve bazılar yoruma yazmış ki bu videolar kurgu değil. Kardeşine gerçek bir şiddet uyguluyor. Hani biz yere düşme videomuz var şurada. O gerçektir diyor. Birbirlerine zarar vermiş diyor ama kardeşime sorabilirsiniz. Öyle hiçbir şey olmadı. Değil mi kardeşim?
Evet arkadaşlar, kurgu yani hepsi. Biz emeğimizle çalışıp yapıyoruz arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar kimse bize inanmıyor. Vallahi billahi inanmıyor ya. Artık Allah var yukarıda, Allah görüyor. Bakın biz şurada video çekiyoruz, inanmıyoruz. Lise, ortaokul videolarına da inanmadılar. Biz yer değiştirdik. Benim o lise anım çok komikti değil mi?
Arkadaşlar e, lütfen e, abone olup beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar onu söyleyeyim. Yarın kart videosu gelecek, haberiniz olsun. Veya arkadaşım da gelebilir kart videosu, değil mi o mesele? Arka.
Evet.
Yok bir şey yaparız. Kendi telefonumdan video çekerim. Bu benim kardeşimin şeyi.
TikTok hesabım var arkadaşlar.
Aa evet evet Ali Kaçar. Bakın Ali Ali yazın ama hepsi küçük harf. Ali boşluk yapın. Kaçar benim kardeşimin ismi Ali. Kaçar iki. Orada çıkıyor zaten Messi editleri falan var. Hı, benimkini görmek isterseniz Kadir Kaçar. Hepsi küçük. Kadir boşluk Kaçar. Ee, biz çok emek veriyoruz. TikTok'a da biz daha kaç yaşındayız değil mi? Ben de on iki yaşındayım, sen
Ben de daha dokuz yaşındayım.
dokuz yaşındayız. Biz bu yaşımıza göre iyi editler yapıyoruz.
Bence de.
Edit yapamıyoruz böyle. Heh, haberiniz olsun. Söz veriyoruz, futbol editleri de hesabımıza gelecektir. Sorabilirsiniz değil mi Ali?
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz adları daha demin video çektik. <laughs> Suriyeli videosu. <laughs> Suriyeli geliyor iki tane bonti falan diyor. O videoda ben pupu yapmışım bu silahla. Mermili silah sanmışlar. Mermili silah sanıp bize böyle yapmışlar. Abi kardeşime ben ağzını bak pupu. Aynı ses. Çünkü bize kurgu diyorlar hep. Biz bunu sevmiyoruz değil mi Ali?
Evet arkadaşlar.
İşte arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kanala abone olmayı, TikTok hesaplarımızı verdik. Sizi çok seviyoruz işte. Nokta değil mi Ali?
Evet arkadaşlar.
Tek videolarımızı izleyin. Bu bize yeter. Bir de beğenin.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Ha, yorum atın, sizin yorumlarınızı beğeneceğim. Evet, yorumlar devre dışı ama ben onu da halletmeye çalışacağım. Benim bilgisayarım hiçbir şeyim yok. Hepsini telefonla yapıyorum. Bir geliyorum. Ben editleri bu telefonda yapıyoruz. Böyle bir telefonumuz var. Bir tane daha telefon var. iPhone altı. Biz bütün hepsini bakın bu yapıyoruz. Messi. Biz bütün hepsini bununla emek veriyoruz. Bununla oynuyoruz. Ama emeğimizi karşılamıyoruz. Karşılamıyorsunuz. Değil mi Ali?
Evet arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz akşam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar size söz veriyorum ki abicim bana kurgu, evet kurgu, full kurgu. Bunu da şimdi gideceğim, bunu yollayıp öbür story'den yollayacağım. Bugün şu an gecenin kaçı bakın. Bunu siz kaçta görün ama bu on dokuz yazdığına bakmayın. Gece sıfır iki iki. Bak şu an full iki geçiyor. Biz bu saatte bunu yaptık. Gözüme uyku var değil mi Ali?
Benim de.
Benim şu an öyle bir uykum var ki kimse anlayamaz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Hadi bay bay yap. Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.